Hoş geldiniz. Eğer sıcaktan erimezsek bu dersimizde de bağlaçları öğrenmeye devam edeceğiz. Bu dersimizde 4 tane artı bir tane de bonus bağlaç öğreneceğiz ve İngilizce'de cümleleri birbirine nasıl bağlarız daha iyi kavrayacağız. Geçtiğimiz derslerde zaman bağlaçlarını incelemiştik. Yani cümleler arasında zamansal bir anlam, zamansal bir ilişki kurmamızı sağlayan yapılardı bunlar. Bu dersimizde ise İngilizce'deki cümleler arasında veya yapılar arasında zamansal değil ama anlamsal bağlar. Bunlar neden sonuç olabilir, hedef belirtebilir, olumsuzluk belirtebilir. Bu tip anlamlar sağlayan bağlaçları inceleyeceğiz. Bu İngilizce bağlaçların bir kısmı size tanıdık gelebilir ama emin olun daha önce duymamış olabileceğiniz bilgileri de bu derste bulacaksınız. O yüzden sonuna kadar takip etmenizi öneriyorum. İlk olarak and bağlacıyla başlıyoruz. Bu da genelde ve anlamına geliyor. Burada herhangi bir problem yok. Ve bu iki cümleyi birbirine bağlayabiliyor. Örneğimizi inceleyelim. I will go to the mall and I will buy clothes. Burada I will go to the mall, alışveriş merkezine gideceğim. I will buy clothes. Kıyafet alacağım. Alışveriş merkezine gideceğim ve kıyafet alacağım. İki cümle arasında ben şunu yapacağım ve şunu yapacağım şeklinde bir bağlantı kurduk. Anlamsal bir zenginlik kattık. Çok güzel. Ve burada zaman bağlaçlarının aksine zaman olarak bir uyum olmasına gerek yok. Yani ben sabah kalktım, birazdan işe gideceğim. Birisi geçmiş zaman, birisi gelecek zaman olabilir. Herhangi bir problem yok. Yeter ki anlam olarak birbirine uysun. Yani biz az önce gelecek zamanda söylediğimiz cümleleri I went to the mall and I bought clothes şeklinde belirtebiliriz. Alışveriş merkezine gittim ve kıyafet aldım. Bu bağlaçla alakalı dikkat etmemiz gereken ve karşılaşabileceğimiz önemli bir nokta var. Biz bu bağlaçla İngilizce'deki iki cümleyi birbirine bağladığımızda eğer ilk cümledeki öznemiz, yani özne dediğimiz şey de baş kahramanımız I, ben, fiili yapan kişi. Eğer ilk cümlemizdeki özne de ikinci cümlemizdeki özne de aynıysa ve aynı kişi farklı fiilleri yapacaksa biz and bağlacından sonra direkt olarak bir kez daha I getirmemize gerek yok. Örneğin I will go to the mall and I will buy clothes diye uzatmak yerine I will go to the mall and sonrasında ise yapacağımız diğer fiili direkt koyabiliriz. Buy clothes. I will go to the mall and buy clothes. Anlamda herhangi bir değişiklik olmadı. Bunu ilk başlarda çok alışmayacağınız için kullanmanıza, kullanmaya çalışmanıza, kendinizi zorlamanıza gerek yok. Ancak karşınıza çıktığında ya bu nasıl bir kullanımmış böyle demeyin, biraz daha aşina olun diye belirttim. Diğer cümle için de aynısı geçerli. I went to the mall and I bought clothes yerine I went to the mall and bought clothes diyebiliriz. Yine buy fiilini de bought diye ikinci haline çevirdiğimiz, dolayısıyla geçmiş zaman mesajı verdiğimiz o fiili de ben yaptığım için and bağlacımızdan sonra İngilizce'de aynı şekilde fiili getirebiliyorum. Burada tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Örneğin I woke up, went to the kitchen, drank some coffee. Kalktım, mutfağa gittim, kahve içtim.
Bunun üçünü de üç ayrı cümle olarak I woke up and I went to the kitchen and I drank some coffee şeklinde üç farklı cümle olarak da söyleyebilirdim. Ancak bu üç fiili de, üç eylemi de ben yaptığım için üç ayrı cümle kurmak yerine ben kalktım, gittim, içtim şeklinde ard arda söyleyebildim. Bu İngilizce'deki diğer bağlaçlarla, hatta bağlaç olmasa bile virgüllerle ayrılarak da karşınıza çıkabilecek, insanların kullanabileceği bir yapıdır. Bununla sık sık karşılaşacağınıza emin olabilirsiniz. Diğer bir örneğe bakalım. Ferhat can help you and he can do your homework. Ferhat sana yardımcı olabilir ve ödevini yapabilir. Burada da yine iki cümledeki fiili de Ferhat yapacağı için Ferhat can help you and do your homework şeklinde kısaltabiliriz. Şimdi anlaştığımızı düşünüyorum. Herhangi bir iki cümleyi and bağlacıyla birbirine bağlayabiliyoruz. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Özne aynıysa ikinci kısımda özne koymama gerek yok. Direkt fiille cevap verebilirim, fiille devam edebilirim diye kendinizi zorlamanıza gerek yok. Siz yine iki farklı cümle kurun. Arasına and koyun. Çok güzel, hatasız bir İngilizce kullanmış olacaksınız. İlla yok şunu düşüreyim, şunu arttırayım, şunu eksilteyim demenize gerek yok. O tamamen karşınıza çıkınca şaşırmamanız, bu neymiş dememeniz için ek önemli bir bilgi. Şu an için sizin bilmeniz gereken cümle koy, cümle koy. Aralarında bir uyum sağlamak istiyorsanız, uyum oluşturmak istiyorsanız araya bir and ekle. Şunu şunu yaptım ve şunu şunu yaptım veya şunu şunu yaptım ve şunu yapacağım. Şunu yaparım, şunu da yaparım gibi. İngilizce'deki bu ve anlamına gelen and bağlacımız cümleleri bağlamanın yanı sıra elemanları, isimleri, özneleri, yapıları da birbirine bağlar. Yani cümleleri değil ama kelimeleri de birbirine bağlayabilir. Örnek verelim, anlayacaksınız. I should use my laptop. Ne diyoruz burada? Ben kullanmalıyım laptopumu. Laptopumu kullanmalıyım. Şimdi ben çok güzel laptopumu kullanmalıyım dedim İngilizce olarak. Ancak laptopumu ve telefonumu kullanmalıyım demek istediğimde ise çok basit bir şekilde I should use my laptop and phone şeklinde laptop and phone diyerek iki yapıyı, iki ismi birbirine bağlayabilirim. Şu ve şu demiş olurum. Gayet basit. Yani bu İngilizce bağlacımız sadece cümleleri değil, aynı zamanda böyle ufak kelimeleri, isimleri, yapıları da birbirine bağlayabilir. Diğer bir örnek. My uncle likes seeing new places. Amcam ya da dayım sever, görmeyi sever, yeni yerler görmeyi sever. Burada sadece amcam demek yerine my uncle and aunt like seeing new places da diyebilirim. Yani cümlemizin kahramanını, öznesini, fiili yapan, sevmek fiilini yapan kişiyi sadece amcam demeyeceğim de amcam ve teyzem, amcam ve halam şeklinde zenginleştireceğim. Bu sefer de yine iki yapıyı and bağlacıyla bağlayabilirim. My uncle and aunt Veya my uncle and his wife. Amcam, dayım ve eşi yeni yerler görmeyi severler. Burada şimdi zeki öğrenciler hemen soracak. Yahu bu see fiilinde niye ing var? Biz şimdiki zaman mı yaptık? Ne ola ki bu ing, ing eki? Şöyle, normalde İngilizce'de fiilimiz, ana fiilimiz like değil mi? Sevmek. Çünkü amcam sever diyoruz cümlede. Ana fiilimizden sonra başka bir fiil getirmek istediğimizde genellikle o ikinci eylemi, ikinci fiili, ikinci mekmaklıyı bir şekilde isimleştirmemiz gerekir. Çünkü biz normalde I like coffee diye bir cümle kurduğumuzda ben severim kahveyi. Ben sevmek fiilini yaparım, kahve üstünde yaparım. Kahve bir isim olduğu için benim nesne görevimi, yani sevmek sorusuna sorulan neyi sorusunun cevabında ortaya çıkacak o elemanı çok güzel tutabilir. Ancak ben kahveyi severim değil de kahve içmeyi severim, o içmek fiilini severim demek istediğimde işte bu kez sevmek ana fiilimizden sonra içmek getireceğimiz için, çünkü neyi seviyorum? İçmeki seviyorum, içmeyi seviyorum. Buna bir ing eklememiz gerekir. Ing eklediğimiz fiil isimleştirilmiş bir fiildir. I like drinking coffee. Kahve içmeyi severim. I like watching TV. Televizyon izlemeyi severim. I like walking. Yürümeyi severim. I like walk değil. I like watch değil. I like drink değil. Çünkü İngilizce'de genelde, şu an için diyorum, ilerleyen zamanlarda bunun istisnaları da var. Ancak şu an için şunu bilin ki İngilizce'de iki tane fiil yan yana I like watch gibi genelde gelmez. İkinci fiili bir şekilde isimleştirmemiz gerekir. İsimleştirme eylemi kafanızı çok karıştırmasın. Fiil ing eklediğiniz an isimleşmiş sayılır. I like watching, I like going, I like seeing. Görmeyi severim, gitmeyi severim, içmeyi severim gibi. Peki hocam, ben bunu şimdiki zamandan nasıl ayırt edeceğim? Şöyle ayırt edeceksin. Şimdiki zaman kuralı bir kere am is are artı ing'ydi. Yani I am going diyorsam tamam, am is are'la ing'li fiil beraber kullanılmış. İşte bu şimdiki zaman. Ama I like drinking, I like seeing, I like going gibi bir yapıda veya cümlemize dönmek gerekirse my uncle and his wife like seeing new places. Burada see'de ing var, kabul. Tamam. Ama bu şimdiki zaman değil çünkü am is are'la beraber kullanılmamış. Eğer ortada bir am is are veya was were, çünkü was were koyduğumuzda da am is are'ın geçmiş versiyonu oluyordu ya. Örneğin I am watching, izliyorum demekse I was watching, izliyordum demek. Dolayısıyla ing almış bir fiilin öncesinde, solunda bir am is are, was were yoksa bilin ki o ing almış fiil muhtemelen, şu anda başlangıç aşamasından bahsediyorum, isimleştirilmiş. Yani bir aktivite haline getirilmiş bir fiildir. Şimdi kafamız bilgiyle doldu taştı. Hemen basite indirgeyelim. Burada like'dan sonra, like fiilinden sonra see fiiline ing koyulmasının sebebi O see'yi, görmek fiilini bir aktivite haline getirmek. Bu sayede ben o aktiviteyi severim dememizi sağlamak. Ana konumuz neydi? Ve bağlacı. Ve bağlacı iki cümleyi birbirine de bağlar. İki yapıyı birbirine de bağlar. Bu ne olabilir? Cümlenin başındaki özneler olabilir. I am watching TV demek yerine, ben televizyon izliyorum demek yerine I and she are watching TV diyebiliriz. Veya I like coffee and pizza. Kahveyi ve pizzayı severim. Hatta belki iştahsızımdır, midesizimdir pardon. Birlikte yerim bunları şeklinde bağ kurabilirim. Ve bağlacının olayı bu kadar basit. Sıradaki bağlacımız ama, fakat anlamlarına veya ancak anlamlarına gelebilen but. İngilizce'deki bu bağlaç bağladığı iki cümle arasında olumsuzluk, çelişki gibi bir anlam sağlar. Örneğin I like you, seni severim. But, ama I don't like your mom, anneni sevmem. Seni severim ama anneni sevmem. İki cümleyi yine bağladı. Anlamsal olarak da bir olumsuzluk, bir çelişki kurdu. Diğer örneğe bakalım. Murat wants to go abroad, but he doesn't have money. Murat gitmek ister yurt dışına. Murat yurt dışına gitmek istiyor. Ama he doesn't have money. O sahip değildir paraya. Ama parası yok. Paraya sahip değil, parası yok. Murat yurt dışına gitmek istiyor, çıkmak istiyor. Ancak parası yok. Bugün incelediğimiz ve inceleyeceğimiz İngilizce bağlaçlarda zamansal olarak yok şu tense'i kullanacağım, bu zamanı kullanacağım gibi bir uyum aramak yerine anlam yönünden uyum arıyoruz. Yani mantıklı olduğu sürece hangi tense'i kullandığınızın, hangi zamanı kullandığınızın, hangi yapıyı kullandığınızın çok bir önemi yok. Yeter ki iki cümleyi birbirine anlamlı bir şekilde bağlayın. Sırada karşımıza çok sık çıkabilecek bir diğer bağlaç çünkü anlamına gelebilen because. Bu hem çünkü anlamına gelebilir hem de şöyle şöyle olduğu için gibi bir anlama da gelebilir. Örneğin my wife was angry because I lied to her. Eşim sinirliydi çünkü ona yalan söyledim. Böyle de olabilir. Yani Türkçesi bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Şu şekilde de çıkabilir. Eşime yalan söylediğim için sinirliydi. Yani İngilizcesi sabit kalmakla beraber Türkçe'ye geçişi iki şekilde de olabiliyor. Bizim olayımız İngilizce olduğu için şunu bilelim. Cümlemizi söyledik. Because dedik. Sonra sebebini belirtiyoruz o cümlenin. Eşim sinirli çünkü yalan söyledim. Yine cümle arasında anlamsal olarak neden sonuç icabında bir bağ kuruyoruz. Neden sonuç yönünde anlam kurmamızı sağlayan bir diğer bağlacımızsa bu yüzden gibi bir anlama gelebilen so. She's a nice person, so I like her.
O iyi bir insan, iyi bir kişi. Bu yüzden onu seviyorum. Bu so bağlacını çok sık kullanma ihtiyacı hissederiz İngilizce konuşurken. Ancak ya ben bu yüzden nasıl diyecektim, bu yüzden nasıl diyecektim şeklinde bir türlü aklımıza gelmeyebilir. İşte o bağlaç so. It is rainy today, so we will not have a picnic. Bugün yağmurlu, o yüzden piknik yapmayacağız. Burada aklınıza gelebilecek bir diğer soruysa piknik yapmak demek için niye do değil de have kullandık olabilir veya niye make kullanmadık? Şöyle ki biz piknik, toplantı, mülakat veya parti yapmak gibi aktivite yapmak demek istediğimizde genellikle do yerine have kullanabiliyoruz. Bu dediğim gibi piknik yapmak, toplantı yapmak, parti yapmak gibi toplu yapılan organizasyonlar için geçerli bir durum. İstisnalar yok mu? Elbette ki var. İngilizce'deki bu güzel so bağlacı bir de bu sayede veya bunun için gibi anlamlarda gelebiliyor. Cümlemize bakalım. I'll go to the US so I can earn more money. Amerika'ya gideceğim. Bu sayede daha fazla para kazanabilirim. Ya da daha fazla para kazanmak için Amerika'ya gideceğim şeklinde de düşünebiliriz. Yani sağ taraftaki cümleye bu sayede veya bu amaçla gibi bir anlam katarız. Diğer cümleye bakalım. I sold my old PC so I can buy a new phone. Eski bilgisayarımı sattım. Bu sayede yeni bir telefon alabilirim. Sıradaki bağlacımız or ya da veya yoksa gibi anlamlar katabiliyor. We can get a new TV or we can go on a vacation. Yeni bir televizyon alabiliriz ya da tatile çıkabiliriz. Bu bağlaç sayesinde alternatiflerden bahsedebiliyoruz. Bu bağlacın çok sevdiğim bir diğer anlamı ise yoksa anlamı. Örneğin, you shouldn't eat a lot or you will get fat. Çok yememelisin yoksa şişmanlayacaksın. Hocam şişmanlamak nerede? Sadece şişman var. Fat, şişman demek ve bir sıfat. Yani şişman adam, şişman kadın, şişman kişi dememize yarıyor. Ancak biz İngilizce'de acıkmak, sevinmek, kızmak, şişmanlamak, üşümek fark etmez. Böyle şeyler söyleyebilmemiz için çok güzel bir kalıba ihtiyaç duyuyoruz. O da get fiili artı sıfat. Örneğin get angry, sinirlenmek, hungry, acıkmak, sad, üzülmek gibi. Burada da you will get fat diyerek şişmanlayacaksın, şişmanlarsın demiş olduk. Bu or bağlacımız cümleleri bağlayabildiği gibi, yani iki farklı cümleyi bağlayabildiği gibi tıpkı and bağlacı gibi isimleri de, kelimeleri de, elemanları da artık ne derseniz birbirine bağlayabilir. Örneklere bakalım. We can get a new PC or a TV. Yeni bir bilgisayar veya televizyon alabiliriz. TV televizyonun kısaltımı, PC ise personal computer, kişisel bilgisayar veya bilgisayarın kısaltımı. I want to eat meat. Et yemek istiyorum.
I want to eat meat or vegetables. Et ya da sebze yemek istiyorum. Ben 4 bağlaç artı 1 ekstra bağlaç demiştim ama 5 artı 1'miş. Yanlış söylemişim, özür dilerim. Son bağlacımız, ekstra bağlacımızsa then. Then birçok farklı şekilde kullanılıyor. Ancak bizim en çok kullanacağımız, en sık kullanacağımız anlamı daha sonra ve cümleler arasında kronolojik olarak bir akış sağlıyor. Yani şunu yaptım, daha sonra bunu yaptım, daha sonra şunu yaptım, sonra bunu yaptım. Burada genellikle Türkler olarak after kullanma eğiliminde oluyoruz ki tamamen yanlış diyemeyiz. Ancak ana dili İngilizce olanlar veya iyi İngilizce konuşanlar after yerine daha çok then bağlacını kullanıyorlar. Cümleler olaylar arasında daha sonra, sonra gibi akış sağlıyorlar. Örneğin I went to the office, ofise gittim. Then I got some coffee. Sonra biraz kahve aldım. Then I started to work. Sonra çalışmaya başladım. İngilizce'deki bu güzel kelimenin bir diğer anlamı ise o zaman. Örneğin iki kişi konuşuyor gibi düşünelim. A kişisi diyor ki I feel bad because I smoke a lot. Kötü hissediyorum çünkü çok sigara içiyorum. B kişisi de diyor ki you shouldn't smoke then. O zaman içmemelisin. O zaman yapma kardeşim. Deki o zaman kısmını then ile, then kelimesiyle sağlayabiliyoruz. Bu videonun açıklama kısmına sizin için 6 tane cümle koyacağım ve boşluklar olacak. O boşluklara bu 6 bağlaçtan hangisi getirilmeli onun üzerinde bir düşünün. Belki bir boşluğa birden fazlası da gelebilir. Çünkü dedik ya herhangi bir şekilde doğrusu budur, bu tense kullanılmalıdır, bu zaman kullanılmalıdır şeklinde bir sınırlamamız yok. Ancak anlamsal olarak bağlantı kurmaya çalışacağız. Birbirleriyle uyumlu olmalarını isteyeceğiz. Normalde ben eşleştirme, boşluk doldurma gibi egzersizleri kesinlikle önermem, kesinlikle vermem. Ancak bazı şeylerin mantığını kavramak konusunda bize yardımcı olabiliyorlar. Bu 6 cümlenin yanı sıra 10 tane de Türkçe cümle vereceğim. İçine bağlaçları ben ekleyeceğim. Bunu İngilizce çevirmenizi istiyorum. Çeviri de aslında bir yere kadar yapmamız, bir yerden sonra bırakmamız gereken bir çalışma. Ancak başlangıç aşamalarında hem ana dilimizden yardım alabilmemiz hem de cümle yapısını tekrar edebilmemiz, olaylara daha basit, daha rahat bir ortamda hazırlanabilmemiz için güzel bir çalışma. Ne yapıyoruz? 6 cümledeki boşlukları doğru bağlaçlarla dolduruyoruz. Sonra 10 cümleyi de İngilizceye çeviriyoruz. Bir sonraki dersimizde ise beraber bu bağlaçları kullanarak bol bol cümle inceleyeceğiz ve bol bol beraber alıştırma yapacağız. Ders videolarını takip ettiğiniz gibi mutlaka ödevleri yapmaya, konu özetlerini birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra ara ara tekrar etmeye lütfen özen gösterin. Ayrıca dersleri yararlı buluyorsanız videoya like atabilirsiniz, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca çok merak ediyorum, sizce bu serimiz nasıl gidiyor? Size fayda sağlıyor muyuz? Nasıl buluyorsunuz? Eksik olduğunu düşündüğünüz kısımlar var mı? Sorularınızı, eleştirilerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazınız. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.